Okan Buruk ilk geldi Galatasaray'a ilk 14 hafta. Okan Buruk tartışıldı. Dediler gidecek, kaldı, gidiyor. Doğru mu?
Doğru.
Başka hoca geliyor falan. Okan Buruk bir anda Galatasaray'la birlikte açıldı. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Burada Dursun Özbek iki kelime Tabii, ama bir dakika.
Icardi'nin de tabii o dönemde büyük rolü var.
Şimdi o Icardi doğru söylüyorsun ama şunu, ben hayır şuna gelmek istiyorum ya arkadaş. Okan Buruk. Bu oyuncular Okan Buruk'a kim aldı? Yönetimin başarısı yok mu? Erdem'in, bu son yöneticiler Galatasaray'da, Dursun Başkanı.
Dursun Özbek, Metin Öztürk'ün.
Şimdi başkanı yok mu abi?
Var var, hepsinin var.
Metin Öztürk'ün, Öztürk'ün, Öztürk'ün.
Ya eleştiririz ama yaptıkları doğru şeyler var tabii ki.
Demek ki bak şimdi ha. Dur şimdi. Ha köküne kadar zaten biz maşallah hep eleştiriyor zaten Galatasaray'ı. Zaten hep de mahkemelere gidiyor. O değil konu. Konu şu. Yiğidi öldür hakkını ver değil mi? Ben şimdi bunu söylemek istiyorum. Bir de Savaş senden bir şey istedim. Bir kupa şeyi. Abi söylerim ben, ne oldu ki? Söyleyeceğiz abi, biz futbol adamıyız.
Neyi?
Sen yorum yapmıyorsun ki Galatasaray'a sallama yapıyorsun.
Kupa şeyini.
Ondan dolayı da ceza alıyorsun oğlum.
Abi ya o ayrı, onu sonra tartış.
Ayrı ayrı.
Başka bir şey yok. Başka bir şey diyeceğim. Şimdi bak şimdi. Sallıyoruz sallıyoruz Galatasaray'a. Beşiktaşlar sallıyor, Fenerler sallıyor. İşte Trabzon bugün şey yapmış. Trabzon çok sallamıyor da neyse. Bugün gelinen nokta yani biz 61 kupası var şu Galatasaray'ın. Fenerbahçe'nin 36 kupası var. Pardon Fenerbahçe'nin 35, Beşiktaş'ın 36 kupası var. Trabzon'da 26 kupası var.
O üçüncü kupa ne oluyor?
Yani abi tabii Avrupa şey UEFA kupası var, şey var.
Lig, Türkiye Kupası, öbürü? Hayır, 17 olan ne?
Abi işte orada gösteriyor. Tek tek yazıyor be abicim. Lig var. Lig.
Adnancığım bak, en sağdaki Süper Kupa.
Tamam. Bir tane yok.
Yanındaki UEFA Kupası. Onun yanındaki 17'yi çözemedim.
UEFA.
18 Türkiye Kupası.
O kupası 17 şey olabilir mi?
TSD Kupası falan mı? Veya diğer özel kupalar mı acaba?
Olabilir. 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 Özel kupa olabilir. O zaman da çok şey vardı.
Ama Fenerbahçe'nin daha fazla kupası var.
Hayır, o bence 17'de şey.
Şu rakamdan daha fazla.
O Cumhurbaşkanlığı Kupası ve sonra adı değişen Süper Kupa oldu.
Ne işte bak. Süper kupa. Tamam onlar. Şimdi abi bir şey söyleyeceğim. Neyi demek istiyorum? Biz bu kadar Galatasaray şöyle diyoruz. Tamam Galatasaray böyle diyoruz. Tamam. Abi adam da gidiyor Osimhen'i alıyor. Gidiyor Icardi'yi alıyor. Gidiyor Türkiye'nin en iyi orta saha oyuncusu Torreira'yı alıyor. Tamam mı? Muslera'yı Türkiye'nin en iyi kalecisini oynatıyor. Önüne iki tane stoper koyuyor. İki tane sağ bek sol bek yok. Gene bu sene şampiyon oluyor. Ya tamam abi yapı da var, inşaat da var, bina da var, çimento da var, demir de var. Onları da biliyoruz ama adamlar çıkıyor şampiyon oluyor abi. Al kupa farkına bak. Ve Fenerbahçe ile yani 9 yıl 9 yıl hiç Galatasaray şampiyon olmayacak. Değil mi? He? Üst üste. Beşiktaş'ta Fenerbahçe bu arayı kapatacağız.
Ama Beşiktaş Fenerbahçe şimdi
Nasıl olacak abi?
depreme dayanıklı olmayan yerlerde bina yapıyorlar oğlum.
He? Ya abi yok. Abi bak yok ciddi ciddi yok.
Ondan dolayı yani.
Ya Gökmen abi şunu diyorum. Şimdi Okan Buruk yani bu Dursun Özbek ne dedi Ali Başkan? İki kelime bile konuşamıyor dedi. Çıkamıyor dedi. Korkuyor benden dedi. Adamın 3 şampiyonluğu oldu ya.
Ya olabilir kardeşim.
E nasıl konuşamıyor? İşte konuşuyor.
Olabilir. Şöyle olabilir.
Ne oldu bu iş? Hadi.
Şöyle olabilir.
Adama ki ben neler yaptık Dursun Başkan'a.
Abicim takımı iyi olur.
Tamam mı? Oyuncuların iyidir. O takım iyi takım haline gelir. Yani oyuncularına bak.
Abi ama sen de kur. Sen de yap abi. İmkanın var.
Alıyorsun, yapıyorsun, en iyi hocayı getiriyorsun, yapamıyor işte herif.
Selim abi.
En iyi hocayı getiriyorsun, yapamıyor.
Abi Galatasaray sildi süpürdü geçmiş ortalığı abi.
Evet. Ya yapacaktır ya bu. Biraz da sabretmek lazım.